Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Size bugün TikTok'ta canlı yayın nasıl yapılır öğreteceğim. Çoğunuz bilmiyor. Bana canlıda söylüyorsunuz. Önce TikTok'a giriyoruz şuradan.
والله شكلي حبيتك يا قلبي لك يخرب.
Şuraya giriyoruz. Artı olan yere giriyoruz. Bu şekilde değilmiş.
بيتك أنا شفتك صدفة.
Şurada canlı var. Canlı. Canlıya tıklıyorsunuz. Canlı. Şablon değil, canlı. Şuraya giriyorsunuz. Şuraya başlat dediğinde yayın başlıyor. Hello. Budur arkadaşlar. Canlı yayın bu şekilde açılır. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalıma abone olup desteklerseniz sevinirim.